Şeyi biliyorsunuz mu? BİLL GATES'İN hikayesini biliyorsunuz mu?
Yok, ne olmuş abi onda?
Ne abi?
Hangisi abi?
BİLL GATES'İN oğlu bir gün restorana gidiyor. Bu hikayeye benzer ama alakası yok normalde. BİLL GATES'İN oğlu restorana gidiyor, tamam mı? Yiyor, içiyor falan filan. Kalkarken 1000 dolar bahşiş bırakıyor. Ertesi günlerden bir gün BİLL GATES geliyor. Garson diyor ki ne yerdiniz falan filan. O da diyor ki işte ben diyor şundan alayım, bundan alayım. Sadece işte içecek falan içmiş. Kalkarken bahşiş alma kısmında 10 dolar bırakmış. 10 dolar. Garson demiş ki Bill abi demiş. Hani oğlunuz demiş geçen gün geldi 1000 dolar bıraktı demiş. Siz demiş 10 dolar bıraktınız yani. O da demiş ki BİLL GATES de. Onun demiş babası BİLL GATES. Demiş benim babamsa demiş bir çiftçi. Garson demiş ki senin babanı sikeyim o zaman. Hikaye böyle.
Niye olan BİLL GATES'İN babası ne oldu?
Aynen. 10 dolar bıraktı diye. O da 10 dolar bırakmasaydı abi.
Yapacak hayat abi.
Ayıp etmiş ama yani yapacak bir şey yok. Abi tamam da BİLL GATES'İN parası yok mu, ne alaka ben anlamadım. Ya kısaca özetleyeyim. Orospu çocukluğu yapıyor orada, anladın mı?
<laughs>
Yani orada orospu çocukluğu yapıyor. Garsona orospu çocukluğu yapmış yani. Halbuki para basıyor yani. Verse verir 10 doların 20 doların lafı mı uyurken amına koyayım zaten saniyede kazanıyor.